Şeyden kaç, kaçarken e, bakıyor ki işte üç yüz yirmi sene geçmiş orada. Yani o mağaraya sığınıyorlar. üç yüz yirmi yıl geçmiş mağarada. Kalkıyorlar, bakıyorlar. Yanlarındaki köpek, o Pitmir, e, ya diyor bizim bir affedersin köpeğimiz ya böyle olmuş. O, diyor, bir yere gider kadar çarşıya bak, çarşıya gider ki ceplerinde böyle işte o zamanın akçesi.
Akçesi.
Efendime söyleyeyim, ya diyor, siz nereden geldiniz böyle? E biz buranın vatandaşıyız diyor. Ondan sonra ya diyor, siz değil, siz kayıp oldunuz. Ondan sonra işte şey oluyor. Hacı abi. Yani onların sırrı çözülüyor. Orada üç yüz yirmi yıl yatıyorlar ya.
Evet.
İşte ondan sonra bence de onlar çıkmıyor çıkar. Değil mi Hacı Bey? Sen biliyorsun değil mi Ashab-ı Kehf vakasında?
Evet.
İşte benim bildiğim bu kadar yani. Ashab-ı Kehf, efendime söyleyeyim, yani Allah'ın dostları, Allah'ın evliyaları, Allah'ın enbiyaları, Allah
Allah dostlarının eksiklerini vermesin.
amin. Amin vermesin. Evet, vermesin.
Bugün bu Urfa'da bu deprem televizyonun anlattığına göre değil, yüz yılın depremi, ikinci depremi değil.
Yüz yıl.
yüz yılın depremi. Ve yüz yılın depremi yedi nokta sekiz şiddetinde deprem oluyor. Urfa'da yirmi tane enkazımız var. yirmi tane bina, yıkık binamız var. Yani bizim ölü sayımız diğer vilayetlere göre çok çok eksik. Yıkım oranımız çok çok eksik. Yani buranın evler, binalar, kırk yaşındaki binaların şu an hepsinin yerle bir olması lazım.
Ya Allah.
Ama memleketin varisleri, memleketin sahipleri, memleketin bu nebileri, evet, buradaki olan Allah dostları yüzü hürmetine.
Ha, ha ya. Ha. Varisi, nebisi. Evet, nebiler, evet. Allah ya.
Memleketimiz çok şükür az bir zararla, buna da şükürler olsun,
Evet, çok şükür, elhamdülillah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
az bir zararla. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi
Allahümme salli ala seyyidina
Allahümme
ve seyyidina.
Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Yani tamam, insanlık bozuldu, düzen bozuldu vesaire bozuldu ama Urfa yine diğer şehirlere göre kırk gömlek üstündür.
Evet. Urfa bir parça ekmek bulursa yarısını kendi yer, yarısını da dağıtır. Yani paylaşır yani. Yani illa yani Urfa Urfa mesela bir tabak yemek yaparsa yarısını kendisi yer, yarısını yani komşusuna verir. Yani hep benim demez. Yani Urfa biz babamızdan, atamızdan, dedemizden yemek görüyoruz.
Hala örf var, adet var, hala gelen.
Mesela ben bugün ben İbrahim kardeşimizin anasını elini öptüm. Ben şey, şekildim. Bana çağırdı, bize buz verdi. Hacı abi. Bize buz verdi. Biz o sıcakta dedi alın buzu koyun soğuk su için. Bak ben küçükken seksen iki depremi senesinde ben ha.
Evet.
seksen iki.
seksen üç.
Ha. O seneyi söyleyeyim. Allah ondan razı olsun. İyi bir insandı. Allah ona çoluğundan çocuğundan başına eksik etmesin. Allah ondan bir sefer razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Babacan da Allah razı olsun. Anadan da Allah razı olsun.
Bizler ya.
Hepsinden Allah razı olsun. Yani iyilikler unutulmaz.
Allah sizden de razı olsun.
İyilikler daima yani insanın zihninde kalır. Allah hepimizden razı olsun. Allah bu, Allah bu mübarek ayların özü suyu hürmetine hepimizi korusun.
Amin. Amin.
Allah bizi merhametinden ayırmasın.
Amin.
Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala
İyyâke na'budu ve iyyâke
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
nestaîn. Allah.